Selamünaleyküm dostlarım. Bugün ilahi bir yükselişte olduğumuzun beş önemli işaretini konuşacağız. İnşallah bu video sizin için manevi bir rehber olur ve içsel yolculuğunuzda size ışık tutar. İlk işaret, içsel bir açılığın ve derinlik arayışının başlangıcıdır. Yaşadığımız, o raddeye kadar deneyimlediğimiz her şey bize artık yüzeysel gelir ve dolayısıyla derinlik arayışına gireriz. Allah'ın varlığını ve büyüklüğünü daha derinden hissetmeye başlarsınız. Ruhunuz, dünyevi zevklerin ötesinde bir tatmin arayışı içine girer. Kur'an'ı anlayarak okumak, Allah'ın kudretini daha iyi anlamak ve yaşamın gerçek amacını keşfetmeye başlarsınız. İkinci işaret, duyarlılık ve empati duygularınızda bir artışı işaret eder. İslam bize başkalarının duygularına saygı duymayı ve onları anlamayı öğretir. Bu işaret, kalbinizin yumuşaması ve başkalarına karşı daha anlayışlı olmanız anlamına gelir. Allah'ın yarattıklarına merhamet etmek ve onlara yardım etmek, ruhsal bir uyanışın işaretlerindendir. Üçüncü işaret, sessizlik ve izolasyon arayışını ifade eder. İçsel bir yolculuğa çıktığınızda zaman zaman sessizliği tercih edersiniz. Bu, Allah ile daha derin bir bağ kurmak ve nefsinizi arındırmak için gerekli bir adımdır. Zamanınızı ibadetle geçirmek, dua etmek ve Allah'ın varlığını hissetmek için sessiz ve sakin bir ortam ararsınız. Kalabalıklardan sıkılır, yalnız kalmaya özen gösterirsiniz. Çünkü bu yalnızlık aslında kendinizle baş başa kaldığınızdan değil, Allah'ın o nurunu keşfetmeye başladığınızdan ötürüdür.
Dördüncü işaret, özgünlük ve içsel değerlerin keşfiyle ilgili. İslam bize her birimizin özgün bir yaratılışa sahip olduğumuzu öğretir. Bu işaret, kendi değerlerinizi ve inançlarınızı keşfetmeye başladığınızı gösterir. Başkalarının beklentilerinden bağımsız olarak gerçek kimliğinizi bulmaya çalışırsınız. Ben kimim? Neden buradayım? Nasıl bir vazife verildi ki farklı farklı şeyler yaşamaya başladım demeye başlarsınız. Bu da manevi bir ilerlemenin, ilahi kapıları açmanın belirtisidir. Son olarak beşinci işaret, hayatın anlamı ve amacı arayışıdır. İslam bize yaşamın gerçek anlamının Allah'a ibadet etmek ve ona yakın olmak olduğunu öğretir. Bu işaret, hayatınızın daha büyük bir anlamı olduğunu hissettiğinizde ortaya çıkar. Allah'ın rızasını kazanmak ve ahiret hayatına hazırlanmak için çaba gösterirsiniz. Bu beş işaret, ilahi bir yükselişin başlangıcını temsil eder. Allah'ın yolunda ilerlemek ve içsel yolculuğunuzda ilerlemek için bu işaretleri dikkate almanız önemlidir. İnşallah bu video ilahi uyanışınızda size rehberlik eder. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.